Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlık, geçim aylarında dikkat edilmesi gerekenler. Kasım ve Aralık aylarına ben geçim ayları diyorum. Zira bu aylarda ülkede bir kişi geçim derdi olan herkesin kaderine karar veriyor. Bakmayın siz tiyatroya. Bakmayın siz göreve geldiği günden bu yana emeklinin, emekçinin, geçim derdi yaşayan insanların yaralı parmağına üflemeyen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in dediklerine. Bakmayın siz Çalışma Bakanı ve sendikacıların bir araya gelerek yaptığı pazarlıklara. Sonunda bir kişi çıkıyor, şu olacak diyor ve o oluyor. O kişi de, baş ekonomist, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türkiye'de on altı milyondan fazla emekli var, bunların büyük bölümü on iki bin beş yüz ile on beş bin lira arasında maaş alıyor. Türkiye'de altı nokta beş milyon asgari ücretli var, bunların tamamı on yedi bin iki lira ücret alıyor. Türkiye'de çalışan nüfusun yüzde sekseninden fazlası yoksulluk sınırının altında kazanıyor. Hem emeklilerin hem asgari ücretlilerin alım gücü bir Ocak iki bin yirmi dört gününden bu yana, TÜİK'in enflasyon hesabına göre dahi, tepetaklak düştü. bir Ocak iki bin yirmi beşte asgari ücretin Ocak iki bin yirmi dörtteki on yedi bin iki liranın alım gücüne ulaşabilmesi için en az yirmi beş bin lira olması gerekiyor. Aynı şekilde Ocak iki bin yirmi beşte en düşük emekli ücretinin Temmuz iki bin yirmi dörtteki on iki bin beş yüz seviyesine gelebilmesi için en az on beş bin lira olması lazım. Ne yazık ki iktidarın açıkladığı rakamlar asgari ücretin maksimum yirmi iki bin beş yüz lira olacağını gösteriyor. Ne yazık ki TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre en düşük emekli maaşının on dört bin lirayı dahi bulmakta zorlanacağı anlaşılıyor. Diğer emekliler de yüzde on iki ila on üç civarında bir zamma mahkum edilecek. Mehmet Şimşek'in ve I M F'nin birlikte açıkladığı görüşü duymuşsunuzdur. Ücret artışı fazla olursa enflasyon artar, diyorlar. Bu nedenle de yazdığım iki rakamın olması gereken rakamlara taşınmasını beklemek boş bir hayalden ibaret. Peki bu tabloyu ne değiştirir? Ortada bir seçim olmadığında iktidarlar kolay kolay milletin geçim derdini umursamıyor ve geri adım atmıyor. Erdoğan da ufukta seçim düşünmediği için bu yılı pas geçerek zam konusunda inisiyatif kullanmak istemiyor. Bu durumu bir tek toplumsal ve siyasi muhalefet değiştirebilir. Geçim aylarında muhalefetin tek genel gündeminin geçim olması gerekir, bu Esenyurt'ta olup bitene kayıtsız kalmayı gerektirmez. Esenyurt'taki ya da başka kentlerdeki hukuksuz icraatlarla yerel düzeyde mücadeleye devam edilebilir.
Geçim aylarında sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının tek gündeminin geçim olması gerekir. on altı milyon emekli, altı buçuk milyon asgari ücretli ve diğer çalışanlar haklarını daha yüksek sesle talep etmeli. Muhalefet partileri, hükümetin açtığı yapay gündem tuzaklarına düşmemeli. Millet açlık sınırının altında bir asgari ücret ve emekli maaşıyla yaşamaya çalışırken iktidarın yarattığı gündeme bakar mısınız? Bir taraftan terör örgütü lideri Öcalan gelsin T B M M'de örgütü lağvettiğini açıklasın. Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilsin. Diğer taraftan, Esenyurt'ta C H P, Mardin, Batman ve Halfeti'de DEM Parti kayyumla uğraşsın. Bir taşla iki kuş. Hem gerçek gündem olması gereken geçim derdi konuşulmasın. Hem muhalefeti tanzim et. C H P ve DEM Parti'yi kayyumlar üzerinden ortak bir eylem sahasına çekerek, C H P demleniyor, söylemine malzeme yarat. Bir taraftan da sağ cenahta parti üzerine parti açılmasını teşvik ederek C H P'nin muhalefetin merkez partisi olmasının önüne geç, C H P'nin parti içi tartışmalarla iktidarın ekmeğine yağ sürmesi de ayrı bir gerçek. İktidarın planı tıkır tıkır işliyor. Bakmayın siz, birbirlerinin yapacakları açıklamalardan haberleri yoktu, iddialarına. İktidar partilerinin tabanı ya da parti kurmaylarının önemli bir kısmı izlenen yoldan önceden bir haber olabilir. Ancak iki partide de çekirdek bir kadro var ve bütün bu olup biteni hayata geçiriyor. O çekirdek kadro ortak bir yol haritasını belli bir görev dağılımı çerçevesinde izliyor. Hem kendi gündemini dayatıyor hem memleketin gerçek gündemini arka plana düşürüyor. Bundan sonra da kayyumlar devam ederse, muhalefet siyasetçilerine hukuk dışı tedbirler uygulanırsa şaşırmayın. Zira iktidar, muhalefeti ve toplumu başka şeylerle meşgul etme yönteminin işe yaradığını gördü. Deniz Zeyrek'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.